Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab, meded ya Meşayih Destur. Mevla Şamlah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Azam Hakkani meded. Tarikatuna as-sahbu vel hayru fil cemiyye. Allah bize uzun ömürler verip de diyor Peygamber Efendimiz, hayrınız uzun ömrü olup da iyi amel yapandır. Uzun ömür olup da boşuna yaşayan insan o hayırlı insan değil, kendine de hayrı yok, başkasında hayrı yok. Dünya kimseye kalmıyor. Onun için akıllı insan ahiretine çalışan insandır. Vaktini hiç kaybetmeyen, vaktini boşa harcamayan, her dakika. Onun için tarikat bu insanların yaşamaları için çok faydalı bir yoldur. Tarikat yoldur. Peygamber Efendimiz Allah Azze ve Celle'ye giden yoldur. O yola giren Allah'ı zikreder, Allah'ı anar, Allah Azze ve Celle'yi unutmaz. Unutmayınca da hayatı boşuna geçmiş olmaz. Çünkü hayat geçiyor. Ne kadar yaşarsan işte dün dünyanın en uzun krallık, kraliçelik yapan kadın öldü. Yani bu eski zamanlarından beri Firavun 400 sene yaşamış. Ötekiler eski zamanlarda çok uzun yaşayan krallar vardı ama bizim zamanımızdaki en uzun krallık, kraliçelik yapan İngiltere'nin dünyanın en saltanatlı hükümdarı öldü. Yani onun hayatı Allah bilir, Allah nasıl hesap edecek, nasıl onu muamele edecek. Onu Allah'la kendisi arasındadır. Biz de ona da karışamayız. Ona da şey yapmayız. Kendimize bakmamız lazım. Yani o her sultan olmuşsun, her kral olmuşsun, her normal insan olmuşsun. Onun faydası, sen Allah'la beraber olursan faydası var. Allah'tan uzak olursan İstersen 1000 sene sultanlık yap, bir faydası etme yok sana. Allah'la beraber oldun mu, Allah Azze ve Celle senden memnun oldu mu kazanmışsın. Bu sahabeler onu biliyor, onu yapmışlar. Sahabelerin zamanında Allah yolunda şehit olmak, Allah yolunda ölmek en büyük arzularıydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri şeyden sonra Arap kabileleri bize Kur'an öğretecek insanlar gönderin demiş. Büyük kabilelerdir. Onlardan eskiden insanları ben bunları korumam altında deyince insan o koruma vardı. Ama bazen de onu kabul yapmayan insanlar da oluyordu. 70 sahabeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en kurra sahabeler o kabilelere gönderdi. Onlar da emniyettedir diye bir tane bir oradaki kabilenin reisine göndermişti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O yolda giderken ona da tebliğ edin, İslam'ı tebliğ edin diye. O da daha önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu teklifini daha önce de teklif etmişti ona olsun. O da demiş ortak olalım, yarısı bana yarısı sana diye böyle bir terbiyesizlik yapıp öyle Müslüman olurum diye kabul etmeyince bu içinde kin beslemiş. Bu elçi gelince elçi şeydir. Yani nerede olursa olsun onun hayatı eskiden de şimdi de olması lazım. Ona bir şey de etmemeleri lazım. Onu emniyette olması lazım. Adamların birine işaret etmiş o elçi gelince hemen O elçinin arkasından o işaret ettiği adam süngüyle sırtından vurmuş, göğsünden çıkmış mübarek sahabenin. O saat kanlar fışkırırken o da almış kanlarını yüzüne başına sürmeye başlamış. O sürmeye başlayınca da demiş, kazandım. Kabe'nin Rabbi hakkı için ben kazandım demiş. Allah Allah. Adam bu şeye, bu süngüyü şehit eden insan şaşırmış. Ya nasıl şaşır? Bu adam ölüyor. Neyi kazandı? Hayatını kaybetti. Şimdiki dedikleri gibi kaybetti. Yok, kaybetmedi. Kazandım demiş. Kazandım. O da şaşırmış. Nedir kazandım bu? Demişler bu Müslümanlarda şehittir. Şehit olan en büyük mertebedir. Bu kazandı diye. O insan bunu aklına koymuş, şaşırmış bu işe. Soruştura soruştura en sonunda gelip Müslüman olmuş bu güzelliği bilince. Yani hayat kazanmak Allah'la beraber olmaktır. Allah hepimize bu ahiretimize kazanmaya nasip etsin. Hidayet olsun insanlara, başkalarına da boşuna hayat geçirmesinler. Ve minallah tevfik. El Fatiha. Okunan hatim Kur'anlar var. Yasinler var, Tebarek, salavat, tehlil, tekbir. Okumuş olduğu bütün dünyaların Allah Azze ve Celle'nin rızasına nail olanı inşallah kabul etsin. Onları evvela Peygamber Efendimiz ruhları için, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, asfiya, meşayihler ruhları için, Şeyh Şeyh Nazım Hazretleri, Harun Sultan, Cennet Sultan, cümlemizin geçmişler ruhları için, hayırlarını gelmesi, şerlerini def olması için, şifa ve niyetine La Teala Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullah fevka eydîhim. Femen nekese fe innemâ yenkusu an nefsihi ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyu'tihi ecran azîmâ. Radînâ billâhi rabbena bil İslâmi dînâ ve bi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lenâ ve resûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhan lena ve murşida vallahu alâ mâ nekûlu vekîl. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu Allahu, Allahu Hak. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.